Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün yeni haftaya bakacağız. Yükselen Yengeç Burcu arkadaşlarım. yirmi yirmi altı Aralık iki bin yirmi bir haftasına bir bakış atalım. Haritaya bakıyorum bu arada. Ay sizin burcunuzda başlıyorsunuz. Ee, bütün odağınız kendinizsiniz <laughs> yani. Bu güzel bir şey. Yani gücünüz elinizde demek oluyor bu. Ee, ve ayın Uranüs'te çok güzel bir açısı var mesela. Ee, burada nedir? İşte sosyal çevrenizde hareketlilik, yeni tanışmalar, yeni bir, yepyeni bir sosyal çevreye girmeniz söz konusu olabilir arkadaşlar. Ve buradan yedinci evinizde çok güzel bir açı var. Demek ki bu da ne oluyor? Ee, belki bir evlilik teklifi, belki yeni bir tanışma gibi bir durum söz konusu. İkizler e, Burcu'nun yöneticisi yedinci evde. Yani sizin on ikinci eviniz. Belki aniden şifalanacaksınız. Belki aniden çok uzaklara gideceksiniz. Ama bu çok güzel gelecek size. Tek sorun burada ne biliyor musunuz? Ayın Merkür'le bir karşıtlık yapması. Evet, bu güzel bir gelişme. Birden sizi böyle heyecanlandıracak, size çok iyi gelecek bir gelişme olarak görünüyor. Ama o noktada belki de göremediğiniz noktalar olacak. Tam her şeyiyle, e, duruma vakıf olduğunuzdan emin olun diyorum. altıncı evinizde Mars var. Mars'ın sekizinci evinizde bir karesi var. Yani bu da ekstra gelirler konusunda zorlanma, ödemeler konusunda zorlanmayı ifade ediyor arkadaşlar. Ee, şimdi bakalım başka neler var. Mars sizin beşinci evinizin yöneticisi olduğuna göre demek ki flörtler için uygun bir zaman değil. Ya da çocuklarınızla alakalı belki zorlanmalar yaşayabilirsiniz gündelik hayatınızda. Şimdi başka neler var? sekizinci evinizde Jüpiter ve Satürn. Satürn'ün burada Uranüs'te bir karesi var. Belki kanunlar değişiyor ve siz ödemelerde zorlanıyorsunuz gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Jüpiter'in e, Mars'la olan karesi de, ben bunu söylemiştim herhalde değil mi? Ödemelerle alakalı sıkıntılar olabilir demiştim. Ama Venüs'ün Neptün'le güzel bir açısı var burada. Onu atlamayalım. Ee, evlilik, ortaklıklarla alakalı belki tartışmalar yaşıyordunuz. Burada bir affetme, ee, sizin ya da karşı tarafın affetmesi, uzlaşılması gibi bir durum olabilir. Belki de ortağınızla tekrar bir anlaşma e, durumu olabilir arkadaşlar. Bakalım atladığımız bir şey var mı?
Güneşin açıları e, Uranüs şeyle Neptün'le sert ama Jüpiter'le çok güzel mesela. İşinizle alakalı mesela beklediğinizden farklı fazla e, gelebilecek bir prim, maaş ya da maaşın artması gibi bir <clears throat> haber, duyum olabilir arkadaşlar. Belki de birim değişikliği ama bu birim değişikliğinin aynı zamanda sizi zorlayabileceğini söyleyebilirim. <clears throat> Bu arada özür dilerim çünkü boğazım bayağı kötüydü. Hala düzelmiş değil. Şimdi kartlara bir soralım bakalım neler varmış Yengeç Burcu arkadaşlarım. yirmi yirmi altı Aralık iki bin yirmi bir Yengeç Burcu arkadaşlarıma neler getiriyormuş. Şimdi denge kartı açıldı. Ee, bu da ne demek? Denge kartının ters gelmesi burada. Ee, bazı konularda ılımlı olmadığınız durumlar, mesela çok mu fevri oldunuz ya da e, çok dengeli karar veremediğiniz durumlar olmuş olabilir. Belki de zamanlamayla alakalı bir takım hatalar yapıldı ve bu hafta bu konuda dikkatli oluyor. Çünkü çok güzel gelişmeler olacak diyor. Özellikle bu gelişmeler sizin e, duygusal hayatınızla alakalı olma ihtimali var. Su yedilisi, kafanızın karışıklığının gittiği ve netleştiği bir dönem olacak diyor. Toprak dokuzlusu. Çok güzel. Yani e, bu toprak dokuzlusu arkadaşlar size toplu bir paranın gelebileceğini gösteriyor. Belki de bu konuda bir takım sıkıntılar yaşıyordunuz uzun zamandır, alamıyordunuz ya da maaşınıza zam yapılmıyordu gibi. Ama artık bu durumlar bitiyor. Şimdi denge, dengeyle alakalı bir şeyler söylemiştim. Ee, bu hafta kendinizi resetleyin arkadaşlar. Hazır olun. Belki de evlilik yoluna gidebileceğiniz bir durum söz konusu olacak bu hafta. Ve dediğim gibi toplu paralar söz konusu. Daha ne diyeyim ben size, vallahi çok güzel. Yengeç burcu arkadaşlarım hak etmişti zaten. Çok çektiniz. Kız çocuğu olan arkadaşlarım, e, çocuğunuz hastaysa vesaire, onunla bir sıkıntı varsa mesela bu sıkıntı gidiyor. Yani çok rahatlıyorsunuz.
Evet. Parayla alakalı yaşadığınız bir sıkıntı bu hafta çözülebilir arkadaşlar. Onun dışında duygusal hayatınızla alakalı da çok güzel gelişmeler olduğunu söylemeliyim. Sadece şuna dikkat edin. Ee, yani tam olarak tanıyor musunuz? Size söyleyebileceğim tek şey bu. Zaten bunu siz kendinize soruyorsunuzdur. Benim size sormama hiç gerek yok. Şimdi duygusal hayatınız için bir bakalım. Zaten para varsa para geliyor demiştim. Gerisi hiç sıkıntı değil. Hele şu zamanda insanın en çok ihtiyaç duyduğu şey muhtemelen paradır. Şimdi bakıyorum duygusal hayatımız. Evet. Askıda kalan bir durumun hızlanarak devam etmesi söz konusu. Evlilik arifesindeydiniz mesela. Bir türlü evlenemiyordunuz ama bu haftayla beraber e, bu işlerinizin <clears throat> hızlanabileceğini gösteriyor kartlar. <clears throat> Ateş onlusu. E, birdenbire bir yoğunluğa girebilirsiniz. Yani ilişkiyle alakalı beklemediğiniz bir şekilde stres altında kalabilirsiniz. Yani e, bu nedir? Hani kötü bir şeyden bahsetmiyorum ama çok yorulabileceğiniz bir haftada olabilirsiniz arkadaşlar. Belki de e, artık umudumu kaybettiğim, de, kaybettim dediğiniz bir noktada ilişkinizle alakalı bir canlanma yaşayabilirsiniz. Evet. Huzurlu bir haftadasınız yani. Çok güzel. Evet. Bu arada geçmişten dönüşler de yaşayabilirsiniz bu hafta itibariyle. Sıkıntılarınızın bittiğini, işlerinizin büyük bir hızla ilerlediğini göreceksiniz bu hafta arkadaşlar. Geçmişle alakalı çok fazla dönüşler var gibi görüyorum. Sanki sizin de aklınız geçmişte gibi. Ee, yani bu birleşme olabilir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Sadece size uyarım, e, çok iyi ölçün, tartın, biçin yani. Size söyleyebileceğim tek şey bu. İçsel tartışmalarınız, çatışmalarınız bu hafta itibariyle netleşiyor. Çok güzel bir döneme giriyorsunuz. E, askıda kalan durumlarınız, ilişkiyle alakalı beklemeye aldığınız konular mesela. Bu konularla alakalı gelişmeler, ilerlemeler yaşayacaksınız. Yengeç burcu arkadaşlarım. Çok hayırlı, bereketli bir hafta gibi görünüyor. Ha, sıkıntı hiç mi yok derseniz evet var. Ama bunlar aşılabilecek sıkıntılar. Yani gündelik hayatınızdaki yoğunluktan bahsediyorum ben. Hani ayrılıktır, işte tartışmadır. Evet, ufak tartışmalar da var bu arada. Söylemedim ama bunlar aşılabilecek durumlar olduğu için çok üzerinde durmadım. Siz de durmayın arkadaşlar. Bu arada blogumu da yeniliyorum arkadaşlar. İnşallah yetiştirebilirsem bu hafta, yetiştiremezsem yarın itibariyle yeni yazılarım yüklenmiş olacak. Tekrar görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.